Arkadaşlar, programımızın Genç Müzik Köşesi'nde bugünkü konuklarımız Kesmeşeker Topluluğu. Hoş geldiniz.
Merhaba, sağ olun.
Bize biraz kendinizden söz eder misiniz?
Yani Kesmeşeker e, iki sene önce kuruldu. Yaklaşık.
Hı hı.
E, herkes öğrenci. E, işte geçen bir buçuk ay evvel e, bir albüm çalışmamız oldu. Piyasaya çıktı. Çalışmalarımızı İstanbul'da sürdürüyoruz. Hala.
Peki öğrencilikle birlikte müzik çalışmalarını sürdürmek biraz zor olmuyor mu?
E, zor olmuyor aslında, yani müziği çok sevdikten sonra insan zaman buluyor.
Sürdürebiliyorsunuz yani.
Sürdürüyoruz tabii.
Arkadaşlar, soru sormak isteyen arkadaşlarımız?
E, rock. Biz e, Türkçe sözlü rock yapıyoruz. Kesmeşeker olarak. E, kendimizi daha iyi ifade edebildiğimiz için, yani buna inanıyoruz. Onun için rock diyoruz.
Buyurun.
Rock Türkiye'de adını yeterince duyurabilmiş midir?
Yani yeni yeni duyurmaya başlıyor. Şimdi yeni yeni gruplar var, genç. Ama bizim inancımız o ki bunların Türkçe olması gerek. E, Türkçe söyleyen rock grupları çoğaldığı oranda rock da e, belli bir dinleyiciye sahip olacaktır Türkiye'de.
E, grubunuz, grubunuzun ismi oldukça garip. Neden e, toz şeker değil de kesmeşeker?
Aa, toz şeker yağmurda tehlikeli, kesme şekeri <laughs> eriyor.
Peki parçalarınızın konularını neler oluşturuyor? Hangi konular?
Yani parçalarımız genelde e, şehir hayatıyla ilgili. Yani yaptığınız müzikte bir tür şehir müziği. Aslında e, insanı anlatan şarkılar. Şehirde yaşayan insan.
E, sizce rock'ın gençler arasında tutulmasının nedeni?
Rock genelde dünyada zaten gençler arasında dinlenen müzik. Yani sınırları kaldıran bir müzik. Ee, belki ritmi, sözleri olsa gerek.
İstanbul'daki rock gruplarıyla Ankara'daki rock grupları arasındaki fark sizce?
Yani İstanbul bu işin merkezi olduğu için İstanbul'daki rock grupları daha e, öne çıkmış durumda gözüküyor. Ama yani pek fark yoktur sanırım.
Bize grup elemanlarını tanıtabilir misiniz?
Tabii e, grupta bas gitar vokalde Tayfun Çağlar var. E, pardon. E, davulda ve vurmalı çalgılarda Melih Rona. O da e, solo gitarda Beren Ünal var. Bir de ben gitar vokalde ben Cenk Taner. Sağ ol.
Peki.